Arkadaşlar selamünaleyküm. Evet, Tokat'ta yine büyük derecede bir deprem yaşandı. Öncelikle Tokat'ta yaşayan bütün kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Bu konuya dair Profesör Doktor Naci Görür Hoca'dan önemli açıklamalar var. Depremin ardından yaptığı açıklamada merkez üssü Sulu Saray'ın güneybatısına dikkat çekti. Naci Görür, fay üzerindeki hareketlenmenin fazla olduğuna dikkat çekerek bu fayın güneybatısındakiler dikkatli olsun dedi. Akşam saatlerinde 18.11'de meydana gelen bu deprem Tokat'ın Sulusaray ilçesinde 5.6 büyüklüğünde kayda geçti. Sarsıntı Tokat'ın yanı sıra Yozgat'ta, Samsun'da, Ankara'da, Çankırı'da, Kayseri'de, Amasya'da, Nevşehir ve Kırıkkale'de de hissedildi. Depremi hisseden bütün kardeşlerimize öncelikle geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Rabbim daha büyük afetlerden korusun cümlemizi. Uzmanların dikkatlerini de önemseyelim ve bundan sonraki süreçte de dikkatli olmaya çalışalım ve her zaman olduğu gibi bir mümin, bir Müslüman ne yapacak? Korunma dualarını her zaman okuyacak arkadaşlar. Şu dua önemli. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu zikri yatarken 3 kere okuyan sabaha kadar o gecenin afetlerinden korunur buyurdu. Aynı şekilde sabaha ulaştığında da 3 adet okursa bütün gün boyunca her şeyden korunmuş olur. Rabbim cümlemizi muhafaza buyursun.
Evet, Profesör Doktor Naci Görür Hoca'nın Tokat depremi sonrası yapmış olduğu açıklamalar gündemde yerini aldı arkadaşlar. Çok önemli açıklamalar var. Özellikle o bölgelerde yaşayan kardeşlerimiz dikkatli olmalılar. Naci Görür Hoca'nın uyarıları önemli. Şimdi şöyle detaylara hemen geçeceğiz. Yeni gelen kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenlerden ricam hemen sayfanın üst kısmında bulunan 3 noktaya tıklayın. Orada beğen butonu çıkacak karşınıza. Yayınımızı beğenelim arkadaşlar. Önemli bir yayın olacak çünkü. Önemli bilgiler var. Evet, yeni gelen kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz Tokat'ta yine hissedilir derecede bayağı şiddetli bir deprem oldu. Hatta o deprem sonrasında yine ara ara depremler yaşandı. Tokat'ta dün akşam saatlerinde saat 18.11'de 5.6 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremde Tokat ve Yozgat'taki bazı binalarda ciddi hasar oluştu. Can kaybı yaşanmadı fakat vatandaşlar gece boyunca evlerine giremediler. Tabii doğal olarak bu depremi bizler de yaşadık. Hatta Marmara depremini çok iyi hatırlayanlardan biriyim. Yaklaşık bir ay boyunca evlere girememiştik. Hatta bir aydan bile daha fazla. Çünkü depremden sonra çok ciddi bir şekilde artçı şoklar yaşanmıştı. Dolayısıyla Evlere girmek pek mümkün görünmüyordu o dönemde. Şimdi deprem bölgesinde olan kardeşlerimizi anlayabiliriz. Çünkü gerçekten depremi yaşamak, o deprem anını yaşamak insanda büyük izler bırakıyor. Ve sonrasında hemen insan toparlayamıyor kendisini. Uzun bir süre evine giremiyor. Yani düşünün, yıllarca yaşadığı evinize giremiyorsunuz. Gerçekten çok büyük bir imtihan. Aynı şekilde Tokat'taki insanlar da o dün depremin yaşandığı gece girememişler ve depremden bu yana birkaç gün geçti. Buna rağmen insanlar hala evlerine giremeyenler var. Tokat'ta yaşayan bazı kardeşlerimiz de söylüyorlar. Tokat, Yozgat yaklaşık bir 7-8 ilimiz yine etkilenmiş. Bayağı sarsıldı yani. Profesör Doktor Naci Görür depremin ardından yaptığı açıklamada merkez üssü Sulu Saray'ın güneybatısına dikkat çekti. Bakın, merkez üssü Sulu Saray ya, bu Sulu Saray ilçesinin güneybatısına dikkat çekti. Orada fay hattı üzerinde çalışmaları var Naci Görür'ün. Sulu Saray'ın hemen güneybatısına dikkat çekti. Orada yaşayan kardeşlerimiz varsa belki bu haberi görmemişlerdir. Bizim sayemizde habere ulaşmış olurlar. Sulu Saray'ın hemen güneybatısına dikkat çekti Naci hocamız. Ve fay üzerindeki hareketlenmenin fazla olduğuna dikkat çekerek bu fayın güneybatısındakiler dikkatli olsun dedi. Bakın, bu fayın güneybatısı. Yani bundan sonraki deprem yaşanırsa diyor, bu fayın birazcık güneybatısı daha çok etkilenecek diyor. Allah korusun tabi. Dikkatli olmalıyız. Tokatlılar bir önceki gece yaşadıkları 4.7 ve 4.1'lik depremlerin korkusunu atlatamamışken kent daha büyük bir depremle sallandı. Yani hemen öncesindeki akşamlarda da 4.7 ve 4.1'lik depremler yaşanmıştı. Dün akşam saat 18.11'de Tokat'ın Sulusaray ilçesinde gerçekten ciddi bir şekilde sarsıcı bir deprem bu. 5.6 büyüklüğünde deprem meydana geldi, hepiniz biliyorsunuz. Sarsıntı Tokat'ın yanı sıra Yozgat, Samsun, Ankara, Çankırı, Kayseri, Amasya, Nevşehir ve Kırıkkale'de de hissedildi. Bakın kaç tane il var. Tokat 1, Yozgat 2, Samsun 3, Ankara 4, Çankırı 5, Kayseri 6, Amasya 7, Nevşehir 8, Kırıkkale 9. Tam 9 ilimiz etkilendi bu depremden. Özellikle Tokat ve Yozgat'ta bazı binalarda hasarlar oluştu. 4.7'lik deprem nedeniyle geceyi sokakta geçiren çok sayıda vatandaş sarsıntıyla birlikte kendilerini sokağa attılar zaten. Hemen bu 5.6'lık depremin öncesi akşamında. Deprem Tokat ve Yozgat'ta hasara neden oldu. Can kaybı yaşanmadı çok şükür. Ama bir caminin bile mihrabının üst duvarı yıkılmış bir camide. Mihrabın üst duvarı yıkılmış arkadaşlar. Ve bazı yerlerinde duvarlarından parçalar kopmuş. Yani böyle bir hasar bırakmış neticede. Sarsıntı nedeniyle Tokat'ta eğitime ara verildi. 5.6'lık depremin ardından büyüklükleri 3.5 ve 4.4 arasında değişen artçılar yaşandı. Evet, bu artçılar gerçekten de insanı daha da böyle korkutuyor. Yani her an yeni bir büyük deprem olacakmış gibi geliyor. Biz yaşadık Marmara depremini arkadaşlar. O büyük depremde herkes kendisini sokağa attı. Tabii biz köydeydik. Sokağa atabildik kendimizi. Fakat şehirde bu çok mümkün olmadı ve şehir yerle bir oldu biliyorsunuz. Birçok şehir yine etkilenmişti. Marmara bölgesindeki bütün şehirlerimiz etkilendi bu depremden. Yani 99 depreminden bahsediyorum. O gece saat 3 sularında yaşanan o büyük deprem 7.4'lük o büyük deprem sonrası herkes sokağa çıktı tabii. Tabii ondan sonra evin içine girebilir mi insan? Giremez. Sürekli artçı şoklar yaşandı. Yani sabaha kadar değil, birkaç gün boyunca sürekli artçı şoklar yaşandı. Belki bir hafta boyunca. Artçı şoklar dediğimde işte her biri 4.7, 5.1, 5.5, hatta 5.8 bu artçıları gördük yani o büyük depremin ardından. Her bir sarsıntı böyle sanki büyük bir deprem geliyormuş gibi hissettirdi bize o an. Şimdi Naci Hoca'nın dediği fay üzerinde hareketlenme çok fazla diyor. Bakın o bölgede, Tokat bölgesindeki fay üzerinde çok yoğun hareketlilik söz konusu diyor. Ve Sulu Saray'ın hemen güneybatısında yaşayan kardeşlerimiz illaki vardır. Bizi izleyenler arasında da vardır. Orada yaşayanlar dikkat etsinler. Özellikle Sulu Saray'ın güneybatısında artık yerleşim yerleri nasıldır? Yüksek binalar var mı yok mu bilmiyorum ama yüksek binalarda yaşayanlar tabii ki daha dikkat etmeliler ama köy yerlerinde yaşayan kardeşlerimiz için çok da öyle büyük Bir sıkıntı oluşturmaz Allah'ın izniyle. Çünkü köy yerleri depremlerde çok büyük avantaj sağlıyor arkadaşlar. Hem köy yerlerinin zemini daha sağlam oluyor, hem de binalar yüksek olmadığı için can kaybı yaşanmıyor. Burası önemli.
Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi unutmayalım ve yorum kısmına bu konuya dair bir yorum yazmayı da unutmayın ve sayfamızı da takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ayrıca bu önemli bilginin daha fazla kardeşimize ulaşması için herkes bu videoyu kendi sayfasında tekrar paylaşırsa çok daha fazla kardeşimizin de bilinçlenmesine vesile olmuş olursunuz. Rabbim hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.